Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Doors'a gelen yeni güncellemeye bakacağız. İlk önce bir lobiye bakalım. Yani bence bir şey değişmemiştir yani. Lobi, klasik lobi bence. Dur lan. Oradaki küçük şey ne? Orada siyah bir şey. Aa, Screech'miş lan. Ve sadece Screech peluşu gelmiş. Başka bir şey gel. He. Şuradaki pençe mi neye gelmiş? Orada bir şey gelmiş de neyse biz oyuna girelim. Oyunda koşu bölümünü bence geçemem. Çünkü yani uzun zamandır oynamıyordum. Bu arada hiç oynamadım yani. Evet. Sadece önceki güncellemeyi oynadım. Bu güncellemede ne bilmiyorum. Yüklenirse girerse yani. Hadi gir. Tamam. Hiçbir şey almayacağım. Eşya. Başlayalım. Üstte otel yazısı gelmiş. Bu bir. Yani. Çekmeceleri açalım. Ben çok para avcısıyım. Çünkü parayla yani ileride lazım olacak da bir şey alabiliriz. Bu arada anahtarın kısalmış zamanı. Sadece fragmanı izledim. Oha! Üstüne kağıtlar gelmiş. Neyse. Aha, anahtar burada. Lan. Hı. Aldık anahtarı. Dön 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 dön. Ne oluyor lan? Niye ışıklar 24 saat sonra geliyor? Aha, çekmece. Bir şey çıkmadı. Ne yapacağız lan burada? Ha, bu ne lan? Kesin bir canavar çıkacak derken yok, çıkmadı. Kapı sesi de değişmiş. Anahtar. Aha. Anahtara 2 attım. <laughs> Yani zaten ben geçemezsem fotoğraflarını atarım. Ya da fotoğraf dediğim işte fotoğraf falan atarım size ilerideki şeylerin. Bilmiyorum ben ne alıp açacağım çünkü. İleride ne olduğunu ben de... Bu arada yürümemiz değişmiş galiba. Orada ben örümceği görmüştüm ya. Sen yanıp sönmedi. Bir şey mi geliyor lan? Yok. Niye ışık böyle oldu? Tamam ışıklar. Aa, mum. Alabiliyoruz. Yeni gelmiş eşya. Hı? Hayır. Işıklar yanıp sönmedi ki. Ben tekrar bir oynayıp. Evet arkadaşlar. What? Aa. 14. Ben önceki kapıya bakmıştım çünkü. Aa, yeni tablo gelmiş. Dep. Nız. Gerçek adı Dep yani. Hemen koyalım. Şunu şuraya. O burası değil. Aynen. Da buraya koyalım. Da buraya alalım. Lan. Kaptan Jack. Adamın kamerası. 20'deyiz.
Hop. Aa, video 6 dakika olmuş lan, ne ara uzadı böyle. Bir çekmeceleri açalım. Daha ne istiyorsun Timothy? Allah Allah. Tamam, para çıktı. Oh. Oh. Para para paracık. Bir şey mi geliyor? Hı. Dolu. Aha. Neyse ileride. Daha çok zaman kaybetmeyelim biz. Karanlık yerlere gidersek Screech bize ham yapar. 25. Anahtarlı mı? Yok. Bruh. Keyrun daha. Enektarlı. Ay, arabam da çıktı. İyi iyi, nice. Bu video bu arada diğerlerine göre birazcık uzun olacak. Bu arada uzun zamanla video çekmemin sebebi oyun videosunu yani. Bak şimdi bir tane oyuna giriyorum, Mobizen kayboluyor. Normalde Await videosu gelecekti. Doors gelmeyecekti. Aslında Doors illa gelecekti çünkü güncelleme gelmiş yani. Niye çekmeyeyim dedim. Ben de dedim Doors da kesin kaybolmaz. Yoksa yani bütün şeyim biter yani. Bunu da mı çekmiyorsun? Bunu da mı çekmiyorsun? Ha? Yani ne? <laughs> Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Anahtar burada, tamam. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Çünkü yeni videolar günde bir atıyorum galiba yani. Bu arada yani C4ADY mi ne öyle bir şey kanalına abone olabilirsin. Ben açıklamaya adını koyarım. Abone olabilirsiniz ona da. Bir şey geliyor değil mi?
Heh, şimdi geliyor. Geldi. Kaçtı. Ne oldu lan? Mavi yandı. Mavi yanınca dep gelmiyor mu? Niye girdi lan? Ne oluyor lan? Video 10 dakikadan olmuş şimdi. 31'deyiz. 31. <laughs> Hı? Aa, vent. Abi lütfen ben falan sevmiyorum ya. Aa. Geri mi döndük lan? Geri dönmüşüz. Aha. Burada. Hayatımda bu kadar Screech mi? Yok, tamam. Kapı çaldı. Durun bir dakika. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam. Işık şimdi mi geliyor ya? Kalbim atıyor. Gözler geldi. O, ne? Üst üste göz var. Allah. <laughs> Neydi ki? Dur, 31'deydik. 32'ye geldik. Sonra 33. Değil mi yani? Bence bu kim lan? Oha, çeyrek canımı götürdü. Screech'in. Screech'in can götürme sayısı kadar. Aha. Kesin bunu öleceğim yani. Çünkü abi. Heh.
Ne oluyor lan? Aa, yeni animasyon gelmiş. Wow, artık ulti basmış. O kadar hızlı gözüküyor. Aa, çok yakınımda. Dibimde şu an. Ah! Aga. Ah. Bitiremedik. Neyse arkadaşlar, bunun devamını atarım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.